Başkanım, sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, ben Fahri Solak, Aksaray Sultanhanı Belediye Başkanıyım. Evet, yaşa.
Bu akşam güzel bir festivale katıldınız.
Evet, evet, evet.
Yuvaköy'ü ikinci geleneksel e, yaz festivaline katıldınız. Buraya nasıl katıldınız? E, festivali nasıl buldunuz? Bu konularda sizden bilgi alalım.
Şimdi önceki e, festivale de katılmıştım. Ee, daha önce, evet, ona, ona, ona da katılmıştım.
İki yıl önce olmuştu.
İşte bugün de buradayız.
Hı hı.
Yaşar Bey'in davet, daveti ne icabet ettik efendim.
İcabet ettiniz.
Güzel, güzel bir dostluğumuz var.
Yaşar Bey'le güzel bir dostluğunuz var.
Yıllardır o hem bizim ilçemize gelir, hem biz İstanbul'a gittiğimiz zaman onu ziyaret ederiz. Aileden biri kendisi. Allah razı olsun. Geçmişte de bu kendi ismini vermek istemez ama ben buradan hem Sultanhanı halkı adına kendisine çok teşekkür ediyorum. Geçtiğimiz e, yıllarda ilçemize iyi bir yardımda bulundu. İnsanın gözleri, yani insanların gözleri yaşarmıştı. Gene evet, yani onu söylemiyorum ama e, hadi söyleyeyim.
Öyle mi? Neler yaptı?
Belki kendisi bu, bu konuda şey etmez. E, duyarsa da <laughs> üzülür ama söyleyeyim. Bütün kasap, manav, veresiye defterlerini toplamıştı o.
Aa, çok güzel.
Evet, yaklaşık üç dört yıl önce. Ee, onun için kendisine evet, evet, evet,
Nevşehir'imizin gerçekten Yaşar Eroğlu gururudur. Bir markasıdır.
evet,
Ee, iyi bir hayırseveridir. Biz de Nevşehirli olarak kendisiyle gurur duyuyoruz.
evet. Bugün de işte geldik, buradayız. Ailecek geldik. Bütün dostlarımız geldi İstanbul'dan. İşte e, hem Aksaray'dan hem Nevşehirli dostlarımız geldi. E, hem bayramlarını da kutluyoruz tabii. Hem Nevşehir halkının e, Yeşil Yuva değil mi? Yeşil Yuva, Yeşil Yuva halkının bugün e, yani bazı ilçelerde bile yapılmayan güzel bir etkinlik oldu.
Evet.
Bu da işte kendi köyünü, kendi yurdunu, doğduğu toprakları e, unutmuyor insanlar. İşte e, hayrını buraya yapıyor, zekatını buraya yapıyor. İşte şenliği ise şenliği işte e, burada yapıyor. Keşke e, bütün e, il dışında olan hemşehrilerimiz de böyle köylerinde, ilçelerinde, illerinde bu gibi etkinlikleri yaparlarsa e, hem e, sıla-i rahim yapmış olurlar, hem ziyaret yapmış olurlar. Bakın İstanbul'dan geliyor. Çünkü burada doğdu. Bu topraklarda yürüdü. Burada ne yapıyor? Güzel bir etkinlik yapıyor. İnsanlara moral veriyor. Evet, gel, evet, geldiğim yeri unutmuyorum diyor.
Geldiğim yeri unutmuyorum diyor.
Kendisi iyi bir insan. Nevşehir'de yani çok arkadaşımız var, dostumuz var. Ee, ama Yaşar abinin yeri bizim için farklıdır. Ee, Kendisine teşekkür ediyorum. Ben, ben aynı zamanda da Aksaray Turizm İşletmecileri Dernek Başkanıyım. Hem belediye başkanıyız.
Çok güzel.
Ondan sonra bugün de güzel böyle insanların yüzlerinde o mutluluğu gördük. Ee, onun için hem sanatçılarımıza, bütün emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Bu vesileyle de bütün ülkemizin, Müslüman aleminin bayramını da kutluyorum.
Başkanım, bir şeye takıldım. Yaşar Bey bakkalların e, işte veresiye defterlerini kapatmış.
Hı hı.
E, bunu nasıl organize ettiniz? Nasıl ayarladınız? Şimdi ben o kadar duygulandım ki bundan. Çünkü Nevşehir'de de o tarz etkinlikleri yapmıştı, gerçekleştirmişti.
Evet.
Bu gerçekten filmlere bile konu olabilecek çok güzel bir haslet. E, buyurun.
Yani o dönem telefon açmıştı. Ramazan ayıydı zaten. Dedi başkanım, ne kadar bakkal, manav, kasap, veresiye defteri varsa bir dedi incele bir topla dedi. Biz de <clears throat> biz de e, personellerimizle birlikte bütün işte ne kadar tutar vardı. Kendisine tutarı bildirdik. Ondan sonra e, biraz yüksekti o dönem tabii yüksekti.
Tutar yüksek miydi?
Ondan sonra kendi işte e, yakın çalışma arkadaşı vardı. Kazım abi, valimiz eski, evet, evet, tabii onunla gönderdi.
Evet, Kazım Tekin, Nevbiyat Başkanı'dır kendisi.
Bir bir bütün bakkal, manav, kasap herkesi dolaştık o dönem. Çok güzel bir hayır olmuştu. O zaman açıklamamıştık yani buna yaklaşık üç dört sene oldu ama bugün burada <laughs> bugün burada <laughs> burada açıklıyoruz.
Vallahi gururlandık şu anda <laughs> Yaşar, Yaşar Bey'le.
Ee, çok da aslında konuşmak iste konuş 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 kendisi de bilin, bilin, bilinmesini istemiyor ama tabii bu gibi şeyler şeydir yani bu yapıyorsa başkası da yapması lazım.
Bilinmesini de istemiyor değil mi? Hiç anlatmaz bakın.
Başka teşvik olur.
Teşvik olur.
Güzel olur. Onun için bütün aile teşekkür ediyorum.
Peki Kapadokya bölgesine geldiniz mi daha önce?
Tabii. Yani her, yani her hafta geliyoruz çünkü mesela Ihla, Ihlara'yı e, ama lütfen şey e, dahil etmeyin yani.
Gerçi siz Ihlara'yı biliyorsunuz. Ee...
Nevşehir'miş gibi.
<laughs> Kapadokya, evet.
<laughs> Ihlara Vadisi Aksaray, Aksaray'dadır.
Evet.
Efendim. Yani zaten Kaba ka, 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 Kapa, ta, Kapadokya tabii Kapadokya'nın batısı işte Aksaray'dır.
Ben Kapadokya bölgesinden bahsedeceğim. Size de geçiyor isim olarak Kapadokya bölgesi ama.
Kapadokya'nın giriş kapısı Aksaray'dır. Yani biz Kapadokya'yla da gurur duyuyoruz. Hem Aksaray'la hem işte Nevşehir'le güzel çalışmalar oluyor. Yani yurt dışında da tabii Kapadokya'nın ismi duyulduğu zaman biz de hoşumuza gidiyor yani. Tabii bizim de Sultanhanı Kervansaray'ımız vardı. Sultanhanı Kervansaray bilindiği gibi.
Ben bizzat geldim başkanım.
Hı hı.
Bir şairler e, programı vardı. Aksaray Belediyesi düzenlemişti bundan birkaç yıl önce.
Hı hı.
Şairleri e, bir grup şairle birlikte bize gezdirdi belediyemiz.
Hı hı.
E, çok beğendim, çok güzeldi.
E, o yüzden e, çok beğendiğimi ifade etmek isterim buradan.
Evet. Günlük ortalama oraya da yaklaşık bine yakın yabancı turist geliyor işte. Yani oraya gelenler ya Kapadokya'ya geçiyor ya Kapadokya dönüşü işte Antalya, Denizli yol güzergahı olduğu için oraya geliyor. Ee, yani Kapadokya bu işin e, kaymağını çok iyi yiyor. Yani bundan yirmi sene önce falan Kapadokya böyle değildi. Ee, ama şu anda e, inanın Bodrum'u bile geçtiğini görüyorum. E, şunu fark ettim. Ben bir hafta önce gene buradaydım. Bir iki hafta önce yabancı Amerikalı misafirlerim vardı, dolaştırdım.
Hı hı.
Ama fiyatlarınız da, yani restoran fiyatlarınız da Bodrum'la aynı eşdeğerde, belki Bodrum'u da geçmiş durumda.
Pahalı mı? <chuckles>
Bu yüzden bu sene herhalde e, ben şunu söyleyeyim. E, biraz e, yeme içme sektöründe biraz abartılı oldu diye düşünüyorum. Çünkü bunu yabancılar söylüyor. E, hem bu bölgede olsun hem e, Ege'de olsun.
Acaba kaliteli olduğu için mi başkanım? Ondan olabilir mi?
Ya kalite tamam, kalite çok. Şimdi yirmi sene önce ben e, Ürgüp'e geliyorduk. Orada birkaç tane bilindik işte restoran vardı. Ama şimdi yani birçok güzel kaliteli restoranlar var. Ama kar marjımız herhalde daha yüksek diye düşünüyorum. Ee, onun için bunu ben de söylemiyorum. Bunu ge- gelen misafirler söylüyor, yabancılar. Yani önceden diyordu ki ben e, işte yüz, geçenlerde bir İtalyanla konuştum. Diyor ki yüz euro bozduruyordum. Ben yiyip içip gidiyordum. Şimdi yüz euro e, kesinlikle bir akşam yemeğine yetmiyor diyor. Bundan gerçekten bu turizm işletmecileri arkadaşlarımız da bunun farkındalar, bilincindeler. Yani biraz pahalılaştık. Onun için turizm başka ülkelere e, kayıyor. Onun için biraz daha dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Peki son olarak başkanım, Sultanhanı hakkında neler söylemek istersiniz?
Sultanhanı Kervansaray'ımızı mutlaka gezin. Siz gezmişsiniz.
Ben gezdim, evet.
Tabii biz bugün bugün bu etkinlikte bir abimiz geldi, dedi ki başkanım size teşekkür ediyorum dedi.
Hı hı.
Neden dedim. Ben tanımıyorum. Buralı herhalde, Nevşehirli. Dedi ki ya başkanım biz dedi Sultanhanı Kervansaray'ı gezdik. Bizden ücret almadılar dedi. E, Türklerden alınmıyor, yabancılardan alınmıyor, alınıyormuş dedi. Bundan da gurur duydum dedi. Bunu da biz e, belediye olarak bunu meclis üyelerimizle birlikte aldığımız karar doğrultusunda kendi kültürümüzü, kendi kültürümüzü daha iyi tanıyalım diye e, efendim biz e, yerli e, turiste kapımız sonuna kadar açık. Yani insanlar belki Nevşehir'de, Aksaray'da da şu anda yüzde ellisi Sultanhanı Kervansarayı'nı gezmemiştir. Sultanhanı Kervansarayı Anadolu Selçuklu Devleti'nin Anadolu'da attığı en büyük imzadır.
Onun için mutlaka İpek Yolu güzergahında olan bu kervansaraylarımızı mutlaka gezin, ziyaret edin derim.
Gerçekten muhteşemdi.
Evet.
Ben de tavsiye ediyorum başkanım.
Geçtiğimiz yıl bir Kanadalı bir misafir geldi, hoca, profesör. Belediyeye geldi. Benim makamda beni ziyaret etti. Aynen şunu söyledi. Ben dedi buranın manevi ruhunu daha iyi tadayım diye çıplak ayakla gezdim dedi. Düşünebiliyor musunuz?
Ay, inanılmaz.
Evet, onun için eee, kendi vatandaşlarımız da böyle eserlerimizi mutlaka ziyaret etmelerini isteriz.
Son olarak Nevşehir halkına ne söylemek istersiniz veya bu etkinlikle ilgili son sözleriniz ne olur?
Efendim, söylenecek her şey eee, söylendi sanırım. Eee İnşallah iki bin yirmi beş yılı hem Nevşehir hem Aksaray hem ülkemiz için güzel geçer. Çünkü çok büyük sıkıntılar çekti ülkemiz. Pandemidir, depremdir. Efendim. Ee, onun için inşallah güzel geçer. Turist, bol turist gelsin. Tabii Nevşehir bunu bekliyor. Size ne kadar gelirse Aksaray'da o kadar o kadar gelir. Teşekkür ediyorum bu güzel röportaj için.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun.